Sen böyle üzüldüğün zaman benim ömrümden ömür gidiyor ya.
Hep bir utanç, hep bir utanç. Yani bu kız yüzünden yakında insan içine çıkamayacak hale geleceğim. Benim ne kötü kaderim varmış ya.
Ya yapma Deniz, gözünü seveyim ya. Bir sürü aile, ailede bir sürü sorun var yani. Bu, yani sadece senlik bir durum değil. Yani o da zaten yakında başka birisine aşık olur, unutur gider.
Sermet, korkuyorum ben. Ya bu bebeğe bir zarar verirse? Ya ben hayatımın sonuna kadar bu korkuyla mı yaşayacağım?
Merak etme. Irmak bundan sonra kimseye zarar veremez. O dersini aldı. Ama sen bir an evvel onu eve getir. Gözünün önünden ayırma. O candan bir fayda gelmez ona.
Nasıl yapayım? Laf mı dinliyorum? Ya takmayayım atayım kafadan diyorum. Bırakayım ne hali varsa görsün diyorum ama...
Ya Deniz, kafandan at. Yani en azından yarınlık.
Yarın ne var?
Yarın seni bir yere davet etsem, seninle konuşacaklarım var.
Ne konuşacağız?
Yarın konuşuruz.
Tamam.
Hadi gel.
Recep, nerede o kadar para? Ne yaptın o kadar parayı?
Ne parası gülüm ya?
Banka hesabı bomboş. Nerede o para Recep?
E, gülüm bomboş değil yani, biraz eksik.
Eksik falan değil Recep. Yok para diyorum sana.
Gülüm bak anlatmaya çalıştım sana.
Neyi?
Yani toptancıya falan borçlarımız vardı, onları ödedim. Eksikleri tamamladım yani.
Atma Recep. Bütün dükkanı satsan o para etmez. Ne yapıyorsun sen bu parayı ya? Kumar mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Konuş be adam.
Şadiye bana bak. Sen Ali'den uzak duracaksın, tamam mı? Eğer durmayacaksın ben sana fena göstereceğim.
Ay çok merak ettim ya. Anlat bakayım sen bana ne göstereceksin ha?
Ya sen çok pis bir kadınsın. Ne istiyorsun? O zaten seninle evlenmeyecek. Hayata evlenmeyecek.
Sen ne diyorsun be pis karı bana?
Oynuyor ya. Oynuyor sadece.
Sen ne diyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Diyorsun kızım sen.
Pislik.
Diyorsun.
Evet.
Hey Şadiye bak ben sana göstereceğim kim.
Ya biliyorum seni ya.
Şadiye gözünü seveyim Şadiye lütfen ya.
Ne diyor burada bana ya?
Zaten herkes biliyor. Herkes biliyor ne yapıyorsun, ne oluyorsun. Herkes biliyor.
Niye herkes biliyor ya? Öldüreceğim bak ben bu kadını.
Ya pisliksin ya, pislik.
Lan sus! Pis kadın diyor hala. Öldürürüm ben seni.
Her şey senin yüzünden lan. Her şey.
Sermet, Sermet.
Bana bak, senin bu Ali ile aranda ne var?
Aman ne olacak ya? Gerizekalı karı uyduruyor işte, senaryo yazıyor kendi kendine. Allah Allah!
Ali ne oluyor ya?
Ya yenge ne olacak işte? Kızın gereksiz kıskançlığı başka ne olabilir ki yani? Efendim abi?
Boşuyorsun, öbürünü alıyorsun bunu, tamam mı lan?
Abi ben evlenecek yaşta değilim. Gencim daha, evlenmeyeceğim abi ben.
Sermet, aa bir sinirine hakim ol ya. Ne yapacaksın? Koca adamı zorla mı evlendireceksin? Yürü.
Bak bu da güzel. Ha?
Fırat, Fırat şu deminki evin resmini açsana.
Hangisi o?
Ya şu mutfağı büyük olan.
Bu muydu?
Heh. Ya bu benim içime çok sindi. Hadi gidip bakalım ne olur.
Güzel. Hadi toparlanın. Gidelim o zaman.
Tamam.
Bana hiç bakmayın, ben hiçbir yere gelmiyorum.
Nedenmiş o?
Moralim bozuk. Yani hem bana ne şimdi sizin evinizden ablacığım? Yani siz görün, beğenin, alın, güle güle oturun.
Şadiyeciğim, sen de oturacaksın o evde ablacığım. Gelip baksan, fikrini söylesen olmaz mı?
Yok abla, oturmayacağım ben orada. Ben önce kendime bir iş bulacağım. Daha sonra da kutu gibi bir ev bulacağım. Oraya taşınacağım.
Öyle bir şey olmayacak. Sen de bizimle kalacaksın.
Ee, ablacığım ben zaten çok yorgunum valla. Siz gidin güzel güzel bakın evinize, alın.
Ay Fırat kalk hadi kalk Allah aşkına. Kaldırana kadar ev tutulacak gidecek ya. Şadiye, bana bak. O mesaj işlerine falan fazla girişme. Tamam mı? Benimle başını derde sokmak istemezsin değil mi?
Ay. Ben bilemedim ne giyeceğimi. Üşür müyüm acaba? Yani sıcak mı, soğuk mu, şık mı, spor mu, şehir içi mi, şehir dışı mı, kalacağız mı? Sen biraz bana tüyo versen.
Sen gel yeter. Ama mevsime göre giyin.
Tamam şey, o zaman ben böyle bir ortaya karışık bir şeyler yapayım, sana uyumlu giyineyim. Ama seni beş dakika bekleteceğim.
Tamam.
Tamam.
Deniz, ya bak ben değişik bir insanım senin gözünde, biliyorum. Yok yok. Deniz seni seviyorum. Senin aklın hayalin alamayacağı kadar seviyorum ben. Of.
Buyurun, hoş geldiniz. Merhaba.
Şunları satacaktım da bir bakar mısınız?
Tabii. Altından hayır yok bu ara. Satmak için de kötü bir zaman seçmişsin abla.
Mecbur kalmasam satar mıyım? Sen bir fiyat ver.
Tabii.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Daha hani bir daha görüşmeyecektik ha?
Öyleydi ama hiç hesapta olmayan masraflar çıktı başıma.
Ne masrafı çıktı ya?
Bizi gören biri daha varmış. Çenesini kapatayım diyordum ama herif çok açgözlü çıktı.
<laughs> Ne yaptık yani? Ne görmüş anlamadım ben.
Her şeyi, senin odaya girdiğini, benimle konuştuğunu, para verdiğini, illa polise gideceğim diye tutturdu.
Ne kadar istiyormuş?
Bana verdiğinin aynısı.
Bana verdim on bin istiyormuş.
Aynı.
On bin.
Evet.
Tamam ben şey yapacağım. Halledeceğim ben. Arayacağım seni.
Çok gecikme ama. Herifi zor tutuyorum ona göre.
Allah'ım ben ne yaptım ya Rabbi ya Resulallah.
Sermet, muhteşem bir yer burası.
Beğenmene çok sevindim. İstediğin an elemanlar servisi hazırlar.
Ama ben bu sürprizlere alışabilirim.
Alışmalısın. Alış diye yapıyorum zaten. Benden vazgeçme diye.
Ya Şadi yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.